Evet, mandalina deniyoruz. Arkadaşlar, ben şimdi Gerede'ye geldim. Gerede'nin köyündeyim. Ben buraya yaşal dünya olarak geldim. Video çekeceğim. Video çekmek için geldim ben buraya. Burada hem bizim bir yakınımız oturuyordu. Köyün adını da söyleyeyim istiyorsanız. Gerede Bolu Nuhören Köyü. Ben normalde Ankara'da yaşıyorum. Burası Gerede Bolu Nuhören Köyü. Biz burada 2-3 hafta kalacağız. Ben burada doğal yaşamı çekeceğim. Şimdi mandalina deniyoruz. Gerede mandalinası. Nasıl olduğunu bilmiyorum. İlk önce biliyorsunuz ben mandalinayı şöyle beyaz yerlerini yemekle başlarım. Şöyle. Köy olduğu için soba var. Arka tarafta yani bir tane çiftliğimiz var bizim. Yarın da çiftlik çekerim. İnekleri falan gösteririm ben size. Ama atlarımız sabah saat 7'de gittiği için onları gösteremiyorum. Bunları biz şey yapıyoruz. Şeye götürüyoruz. Çiftliğe. Çiftliğe gidelim ama saat 7'de suluyorlar. O yüzden ben saat 8'de kalktığım için birazcık toprakta bekletiyorlar. Atları gösteremeyeceğim size. Ama çok fazla hayvan var burada. Her şeyi göstereceğim yani size, söz veriyorum. 500-600 yakın hayvanımız var büyükbaş. Ama videolar çok kesit olduğu için ben yarısını gösterebileceğim. En az 14 tanesi falan gösterebilirim. Öyle. Mandalinaların iki dilim kaldı. Ekşiymiş bu arada. Söz veriyorum yani size göstereceğim. Bitti. Ben size inandıramadım. İnanmayanlar olmuş olabilir. Biraz şöyle sobayı göstereyim. Sobamızı. Öyle yani. Yarın ama çiftliğimizi göstereceğim. Tamam. Bay bay.